İran'da Ebu Ali Sina, Türkiye'de İbni Sina, Avrupa'da Avicenna olarak bilinen ve insanlık tarihine damga vuran bu büyük şahsiyet yirmi bir Haziran bin otuz yedi yılında İran'ın Hemedan kentinde vefat etti. Asıl adı Hüseyin, babasının adı Abdullah'tır. İbn Sina insanlık tarihinde insanoğluna faydalı eserler bırakan en önemli şahsiyetlerden biridir. Bıraktığı eserler hala hayranlıkla araştırılmakta ve incelenmektedir. İbn Sina'nın insanoğluna katkılarından ne kadar bahsetsek azdır. Felsefe alanında yaptığı çalışmalarla Şeyhür Reis, tıp alanında yaptığı çalışmalarla tıbbın babası lakaplarını almıştır. Tıp alanında yazdığı Kanun kitabı yedi yüz yıl boyunca dünyadaki bütün üniversitelerde okutuldu. İbn Sina olağanüstü bir zekaya sahip olduğu için küçük yaşta dikkatleri üzerinde topladı. Önce Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Dil, edebiyat, akaid ve fıkıh öğrenimi gördü. Dini ilimler sahasında çok yoğun bir okuma faaliyeti sürdüren ve yüksek bir düzeye ulaştığı anlaşılan İbn Sina, ayrıca babasından geometri, aritmetik ve felsefe konusunda ilk bilgilerini aldı. Küçük yaşta elde ettiği bu özellikler onun adını yakın uzak her yere ulaştırdı. Pek çok hükümdar onu bulmaları ve kendi ülkelerinde yaşamına ve eğitimine devam etmesi için asker ve elçiler gönderdiyse de İbn Sina çocukluk yıllarını ailesinin yanında geçirdi. Rivayet edilir ki bir gün yine İbn Sina'yı ailesinden alıp saraya götürmek için askerler gelir Horasan topraklarına. İbn Sina askerlerle gitmek istemez. Ağacın üzerine çıkar ve küçük çocuklar gibi oynamaya başlar. Durumu gören askerler ilmi ve ağırbaşlılığıyla ünlenen bu ismin hareketlerine anlam veremezler. Aşağıya inip onlarla gelmesini söylerler. Ancak İbn Sina bunu kabul etmez. İbn Sina'nın sultanın huzuruna gitmemesi durumunda askerler kendilerinin cezalandırılacağını söylerler. İbn Sina da onu Horasan topraklarında bulamadık deyin der. İbn Sina'nın ne demek istediğini anlayan askerler hem kendisini sultana götürmediler hem de zekasına bir kez daha hayran kaldılar. İbn Sina'nın gençlik yıllarında yaşadığı topraklarda Samanoğulları devleti hükümdarlık ediyordu. Devletin başındaki sultan amansız hastalığa yakalanınca kendisine İbn Sina diye birisinin tıpta çok iyi olduğunu ve hastalığa çare bulabileceğini söylerler. Hemen İbn Sina'nın bulunup getirilmesi emrini verir. Askerler İbn Sina'yı bulduklarında durumu anlatırlar ve hemen kendileriyle sultanın yanına gitmelerini isterler. İbn Sina kendileriyle geleceğini ancak onlardan önce başka bir hastaya söz verdiğini ve onu tedavi etmesi gerektiğini söyler.
Bunun üzerine askerler hemen gelmemesi durumunda kendisini zorla götüreceklerini belirtirler. Bunun üzerine İbn Sina da o meşhur cevabı verir. Beni zorla götürebilirsiniz ancak ilmimi asla. İbn Sina karşılaştığı ve çözemediği zor konularda devamlı mescide gider ve namaz kılardı. Namazın ardından o meselenin çözümü için Allah'a dua ederdi. Ardından akşam eve döner ve mumu yakıp araştırmaya ve okumaya başlardı. Kendi dediğine göre bu yaptıklarından sonra uyuduğunda meselenin çözümü konusunda bir yöntemi rüyasında görürdü. İbn Sina'nın bu özellikleri dilden dile dolaşıyordu. Tüm dünyanın adını duyması için ömründen sadece on sekiz yıl geçmişti. İbn Sina dendiğinde onun adıyla özdeşleşmiş ve Batı ülkelerinde on sekizinci yüzyıl ve Doğu ülkelerinde ise on dokuzuncu yüzyıla kadar okutulmuş olan El Kanun Fit Tıp yani Tıp Kanunu adlı eseri akla gelir. Bu kitap beş kitaptan oluşan bir eserdir. İbn Sina tıp araştırmaları yaparken bazı hastalıkların bulaşmasında göze görünmeyen bir takım yaratıkların etkisi olduğunu, yani mikropların varlığını sezmiş ve bu bilinmeyen yaratıklardan eserlerinde sık sık bahsetmiştir. Mikroskobun henüz bilinmediği bir devirde böyle bir sonuca varmak çok ilginçtir. İbn Sina çoğu fizik, astronomi ve felsefe ile ilgili olarak yüz elli civarında eser yazdı. Bu eserleri Farsça ve Arapça dillerinde kaleme aldı. İsfahan'da kaldığı yıllar boyunca nispeten sakin bir hayat süren İbn Sina, Gazneli hükümdar Sultan Mesud'un İsfahan'ı işgal etmesinden sonra evinin ve kütüphanesinin yağmalanması üzerine büyük bir sarsıntı geçirdi. Bu dönemde sağlığı da bozuldu. Devrinde yaygın olan kulunç hastalığına yakalandı. Kendini tedavi etmeye çalışan İbn Sina bir ara tekrar sağlığına kavuşur gibi olduysa da tam iyileşemedi. Alaüddevle Hemedan'a sefere çıktığında onunla beraber bulunduğu sırada yolda tekrar hastalandı ve Hemedan'a ulaştıklarında vefat etti. Kabri İran'ın Hemedan kentindedir. İbn Sina'nın meşhur eserlerinden birkaçı şöyledir. Şifa, İşarat ve Tembihat, En-Necat, Kanun, El-İnsaf, Resaili İbn Sina. İbn Sina'nın mensup olduğu mezhep konusunda hiçbir eserinde açık bir ifade bulunmamaktadır. Ancak bazı eserlerinde özellikle imamet konusundaki açıklamalarından aynı şekilde Ehl-i Beyt imamları bilhassa Hazreti Ali hakkındaki sözlerinden onun Ehl-i Beyt mektebine mensup veya en azından meyilli olduğu anlaşılmaktadır.
Kurumsal veya kişisel çalışmalarınız için profesyonel seslendirmeye mi ihtiyacınız var? Haber, reklam, makale, kitap, tanıtım filmi, dublaj. Seslendirilmesini istediğiniz tüm içerikler için bize ulaşabilirsiniz. Gerek bugüne kadar ürettiğimiz içerikler, gerekse farklı kurum ve kişiler için yaptığımız çalışmalarla seslendirme alanındaki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm sunuyoruz. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış sekiz doksan on dört numaralı WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.